Şşt, tamam. Kavga çıkar bak ha.
Hangisi bağırdı şimdi? Bu mu bağırdı?
Dostlarım herkese selam. Babamla araziye çıktık gene. Bugün bir misafirimiz var. Bu patron. Kim var? Tiger var. Tiger var. Tiger da bir pitbull. O da Tiger desenli zaten. Adı da Tiger. Şu patronun biraz kankası aslında ama Simba var diye bir kızdı. Orayı çekemedim. Bir yatırdı önce onu. Simba. Tiger da daha bir yaşına gelmedi değil mi baba? Geçti mi? E ben son gördüğümde altı aylıktı. Gelmiş bir yaşına. Şimdi Recep abi oradan geliyor. Soracağım ona ben. Tiger. Çok güzel dostlarım bu da. Geliyor. İki dananın arasında geliyor dostlarım bakın. Zıplıyor. Tavşan gibi olan benimki. Sim patron Heh. Patron çok yaklaşmasını istemiyor Simba'ya. Hep söylüyorum ya size Simba'yı koruyor, Simba'yı koruyor diye. İşte en yakın arkadaşından bile koruyabiliyor dostlarım. Tedirgin oluyor yani. Biz buradayız oğlum, rahat ol. Tiger da Simba'yı sevdi. Daha önce görüştüler de çok küçüktü o zaman Tiger. Oğlum. Oğlum. Çok güzel değil mi?
Tiger patrondan bayağı küçük dostlarım. Size'ı da küçük. Patron biraz iri. Tabii patronun annesi Dogo Arjantin olduğu için biraz daha iri Pitbull'a göre. Ne haber Recep abi? İyiyim, teşekkür ederim. Merhaba.
Tiger'a bir atladı Hazar. Şey Hazar diyorum patron.
Simba, Simba.
Patron mu? Ha, şeyi koruyor.
Gel.
Simba'yı koruyor.
Ay çok tatlısın sen ya.
Ee. Sonra bak. Yine kızıyor da.
Ay. Sen de çok güzelsin patron. Oğlum.
<laughs>
Bak görüyor musun? Koruyor. Ya bak. Aha.
Tamam, tamam, tamam.
Yapma.
Tamam.
Görüyor musun?
Tamam. Kavga çıkar bak ha.
Görüyor musun?
Tamam. Kavga çıkar bak ha. Simba.
Gaza geldi.
Simba sen yap.
Vallahi gaza geldi.
Patronlar.
Bak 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 diyor.
Uyarıyor.
Rahat bırak diyor. Patron ne yapıyor oğlum?
Abi gördük.
Ha bak.
Cesaret aldı.
Simba'yı görüyorsunuz dostlarım.
Simba çok tatlısın sen.
Böyle pitbull'larla, dogolarla takıla takıla adam oldu.
Bak.
Nasıl kaçıyor? Yolu molu şaşırdı, geldi bizim arabaya küt diye vurdu. Nasıl oldu? Sonra patron geldi. Patronu görünce saldırıyor onlar.
Aynen. Değil mi?
Aynı köpek gibi.
Cesaret alıyor.
Patron?
Patron ona saldırmaz. O onun uyarıyor.
İçinde bir şey yok.
Kankası biliyor onu.
Evet.
Ha?
Sana ne oldu lan? Sen kendini nimetten mi sayıyorsun? <laughs>
Uyarıyor. Direkt yapıyor.
Bak güvenlik görevlisi de burada.
<laughs> Tamam tamam sen
Security.
Tiger gel bakayım.
de.
O dedi ya şu
Tatlısın.
Peki yattığı yeri düzelttiler mi?
taşın içinde.
Simba. Simba.
Yumuşak bir şey koydular mı?
Yok ya, taşın üzerinde pisliğin içinde.
Simba gel. Simba.
Dün yıkadım içirdim, iki saat onu yıkadım.
Ne oluyor?
Orasını yıkadım.
Ne yaramaz adam. Hayvanı
Simba.
Ne yapıyorsunuz lan?
Hayır, tarafı yara olmuş. Böyle baksana.
Şşt, hayır.
Ay, Gazer alayım ben.
Yüzde bin beş yüz veterinere gitmesi lazım. Onun öyle krem mrem geçti iyileşmiyor belki
İçinde su var, başka bir şey yok ki.
Bak.
bilmiyorum.
Yok onda patron, hiçbir şey yok oğlum bak.
Şey işte abi sonra o yattığı
Patron.
Bak.
yeri düzeltmedikten
Bak bak gidiyor bak Simba'ya.
Bak yok.
Simba'yı bak götürüyor bak.
Yok hiçbir şey.
Bir tahta koyar bana değil mi?
Sen yırtmaya uğraşıyorsun.
Taş, taşta yatıyor.
Hayır hayır. Hayır patron.
Simba Pitbull'la kavga <laughs> ediyor şu anda.
işlemleri de
Oğlum benim be.
Oğlum.
Bak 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 geri yapmıyor dostlarım.
Hı hı.
Adam lan sen, adam oldun ha. Vallahi adam oldun ha.
Çok tatlı ya.
Patron yokken göreyim bir de seni ben.
nasıl uyarı yapıyor?
Fazla yaklaşma diyor.
O da tamam abi çay için diye.
Normalde yok değil mi böyle şeyler? Bu bu.
Korumada şimdi.
Hı.
Parka gidiyoruz ya Recep abi. Bütün köpeklere saldırıyor. Atıyor onları oradan, öyle sokuyor Simba'yı.
Ha bunlar zaten böyle oynuyor.
Bunlar sert oynuyor değil mi?
Evet.
Ne oldu? Ne oldu?
Altımda oynuyorlar ya. Geçen babası ikisi bir havaya fırlattı. Anlattı mı?
Duydu, anlattı anlattı.
Abi çok kötü yaptı ya.
Ölüyormuş. <laughs>
Ne oluyor lan? Hangisi bağırdı şimdi? Bu mu bağırdı? Hangisi bağırdı şimdi? Bu mu bağırdı? Tamam, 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 tamam.
Korumaya geçiyor ya.
Ya. İşin işin kötüsü onun arkadaşı.
Tabii.
Yabancı olsa zaten yanına yok.
Fazla bir şey vermiyor.
Pamuk'a bile bir kere saldırdı.
Parçalarlar.
Kankası vardı ya Pamuk.
Hmm, biliyorum.
Ona bile saldırdı bir kere.
Patron, iyi misin oğlum?
Tamam oğlum, bir şey yapmıyor ya. Allah Allah.
Yeter la yeter.
Sen de yalaya yalaya bitiremedin ya.
Hadi koşun hadi.
Hadi gel.
Koşun hadi.
Hadi.
Tiger koş koş.
Hadi. Şunun güzelliğine bakın dostlarım ya. Çok güzel ya. Simba nasıl saldırıyor? <laughs> Fatoş gel. Security gel. Simba da patronla takıla takıla delikanlı oldu dostlarım. Görüyorsunuz. Patron yanındayken <laughs> Pitbull'u ala galuga yapıyor. Geri yapmıyor yani. Adam. Cocker Simba. Dırı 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 dı. <laughs> Delikanlı. Yürü. Adam be. Bu da adamın hası ya. Üç tane erkek dostlarım. Üçü de erkek. Adam. Delikanlım. Bak köpekleri bırakıp benim yanıma geliyor. Delikanlı ama bir yandan da aklı da orada tabii. Delikanlım benim. Hadi git git.
Bayağı gezdin mi patron?
Hı?
Biraz kilo aldır ya Recep abi buna.
He?
Biraz kilo alsın bu.
Ne oluyor ya? Sen bunu iki üç hafta evvel göreceksin.
Ölüyordu lan bu. Çok zayıf.
İki hafta evvel kemikler gözüküyor.
Niye?
Hasta oldu gene.
Ölümden döndü.
Aa niye?
Gençlik hastalığı.
Bu ikinci hastalığı.
Bir kanlı ishal oldu, bir gençlik oldu.
Bir şey yok ama değil mi şimdi?
Artık bundan sonra kalmadı tahminime göre. En mühimlerini geçirdi.
Gel bakayım. Sen hasta mı oldun? Hem kanlı ishal olmuş hem gençlik hastalığına yakalanmış. İkisini de atlatmış.
Normal normal. Önceki bitti hemen hemen.
Bayağı güçlüymüş demek ki. Çünkü onlar sıkıntılı hastalıklar dostlarım.
Daisy nerede kalıyor? Evde mi?
Köpekler için en tehlikeli hastalıklar.
Patronun kocaman odası var.
Ha, beraber kalıyor. Ha, çok güzel.
Bahçe var, oda var. Oda dedim koca garajı ben oda yaptım.
He.
Recep abi.
Orada bir tane koltuk var. Yatıyor üstünde.
Vallahi ne güzel.
Kapı da var. Amerikan usulü.
Şimdi alıştı patron da. Security'yi bıraktı dostlarım. Tabii onlar da birbirlerine alıştılar. O ilk heyecanla birbirlerini dalamaları geçti. Patron da mesela şu anda uzakta durabiliyor. Zaten Tiger'ı tanıdığı için yaklaşmasına gerek yok artık yani. O güveni aldı ama en ufak bir şeyde gene zıplar. Bak oradan geliyor. <laughs> Ağır abi. Görüntüyü kest. Manzarayı kest. <laughs> Beni de alın diye bağırıyor. Dostlarım onlar güçlü ama Simba da çok hızlıdır yani. Bak bak patronla beraber Tiger'a gider yapıyor. Bak bak. Bak bak bak. Simba Pitbull'a gider yapıyor dostlarım. <laughs> Lan sen kimsin kimsin?
İyi zabalara bak.
Isırma lan adamı.
<laughs> Allah'ım.
Yapma diyor, gene yapıyor.
Hiç hiç.
Yüzsüz. <laughs>
Alttan girip üstten çıkıyor diyorum ya.
Vallahi şuna bak.
Doğru.
Bak ağzının içine girdi.
He.
Bak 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 yaptığına bak.
<laughs> Tiger. Bu da üstüne üstüne gidiyor hala.
Hala bırakmıyor.
Vallahi.
Patron onu öyle ısrar edince itiriyor.
Evet. Patron oğlum. Patron. Patron. Gel oğlum. Patron. Gel seveyim.
<laughs> Ulan sen de durmuyorsun harbiden. Yapma diyor işte adam, yapma.
Bak ha, yeter artık diyor.
Öyle işte.
<laughs> Ya. <laughs>
Of, inceden gitsek mi, ne yapsak?
Evet. Karanlık olmalı.
Evet, ince ince gideyim ben de şeyi mamasını vereyim. Hayvanı bir yarım saat daha dışarı çıkardım.
Saat sekize gel.
Dün üç saat çıkarttım hayvan. Gitmiş o şeyin tam Uğur'un dediği gibi ağaçlar dibini bayağı şey yapmış.
Geçmiş o.
Dedim ha şimdi kıpırın. Dışarıda komşunun toprağı var, onun ağaları bir parça gibi. Toprakları kıymetli ya. Sakin köpek yap. E bıraksan yapmayacak devamlı. Ama otlar var ya şimdi otlar.
Doğru.
Ya zaten kış geldi. O otlar motlar gidecek.
Abi canı sıkılıyordur hayvanın ya. Garip. Lan yeter yeter.
Bak.
Güreş.
Bak gene gene saldırı gene saldırı. Bak gene bırakmıyor.
Hala bırakmıyor.
<laughs> Kayga bu ya.
O, o.
Çok inatçı.
Evet.
Lan patron yeter oğlum ya.
Ha, ha, şimdi o Ha, ha, şimdi o şeyi e, parsı koruyor. E, parsı diyorum. Patronu. Aklınca patronu koruyacak.
Ne oldu aşkım?
Hadi gidelim.
Aşkım.
Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hadi koş.
Hadi.
Hadi.
Hadi koş.
Koş. Koş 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 koş.
Birazdan tasmayı takayım bir peşine. Değil mi? Gitmez. Geri dönür. Onun belli olmaz.
Aynen.
Dostlarım görüşürüz.
Biraz da pars vermesin.